Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş kariyerine devam edeceğiz. Tabii ki de öncelikle şunu da demek istiyorum sizlere. Hani yeni bir transfer yapmayı düşünüyorum. Immobile'nin yerine, kendisi çok yaşlı. Ara sıra yoruluyor. O yüzden onun yerine yeni, güzel, onun gibi oynayan kaliteli bir oyuncu isterim. Şimdi lafı çok uzatmadan videoya geçelim diyorum. Ve etkileşim beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Gerçekten şu anda çok emek veriyorum videolarıma. Öyle böyle değil ve artık öncelerinde çok kalitesiz videolarım vardı. Şimdi artık daha kaliteli çekiyorum. Burada Semih'i istiyorlar. Hayır, Semih'i vermem. 4550 ile anlaşalım. 5600 ile istiyorlar. 5610. Tamam. Anlaştık. Ben sonun bir sözleşmesi var. Immobile yerine Semih, Rashica yok. Bir de biz Avrupa Ligi'nde oynayacağız arkadaşlar. Öyle bir durum da var. Bir ay sonra Avrupa maçları başlayacak zaten. Bu gerçek hayat olarak söylemiyorum. Yani oyunda diyorum. Çünkü daha lige yeni başladık. Kaç tane maçımız var? 4-5 tane maç oynamışızdır diye düşünüyorum. Hadi, hadi dostlar. Hadi. Biz ligin psikopat takımıyız. Güçsüzleri yenip güçsüzleri... Tamam tamam, siz de güçlüsünüz hadi. Tamam hadi. Siz de güçlüsünüz. Pezevekler. Hadi Semih. Faul yok mu? Faul yok mu hocam? Rafa Silva. Verdi Muçi. Muçi, Rafa Silva gol. Gol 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 gol. Rafa Rejma. Bu yıl 8 golü var. Avrupa'da da bir iki tane golü vardır diye düşünüyorum. Ligde 8 gol. Hesabımızı böyle ödeteceğiz kardeşim. Bir de şöyle derbiler falan başlasa var ya. Fenerbahçe'yi, Trabzon'u, Galatasaray'ı ezsek. Aslında ben Galatasaraylıyım da Beşiktaş'tan başlamak istedim. Yoksa Galatasaray'da yapacaktım.
Hadi. Rafa Silva. Rafa Silva. Oradan bir gol beklentisi ve gol. %90'lık bir gol zaten. Mario. Rashica'ya ver, Rashica gol. Bir tane daha da Rashica istiyorum. Oo, Rashica. 90+1'de 4-1 yendik lan. Evet dostlar, şimdi Başakşehir'le bir maçımız olacak. İşte orada oyuncuların forması, soyunma odası. Ve maç başlıyor. Joao Mario. Joao Mario aldı topu. Joao Mario, Joao. Çekti. Beşik attı. Rakibini de yere yatırdı. Uzaktan deneme. Bok oldu gitti o top. Keloğlan'ım. Üzülme. Paulista. Chamberlain. Yine Mario. Çekti topu. Uzaktan deneme. Video niye böyle donuyor? Offside. Hadi. Bak gol yemeyelim. Orada o adam ne yapmış lan öyle bacak açtı. Rafa Silva. Rafa Silva aldı topu. Rafa. Rafa Silva. Immobile verdi. Immobile. Gedson Fernandes bir şut çekti. Savunmadan döndü. Immobile. Immobile tekrardan. Oradan bir gol beklentisi Rafa Silva. Çok iyi bir pas. Çok iyi bir gol. İşte bakın bakın bakın. Gole gel. Gole. Kel kaleciyi dağıttık. Şimdi 2-0'ı garantilesek maçı alacağız tabii. Hadi. Şimdi oradan Ricardo Bastır, Fernandes. Hadi. Tamam, 1-0 aldık maçı. O da iyi. Geç. Maça Konyaspor başlayacak.
Hemen de sıyrıldılar. Bak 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 bak. Tehlikeye bak. Hadi bir dakika, son dakika golleri falan gibi benzemez bu işler. İlk dakika goller ayıp bir şeydir oğlum yani. Bir kaleci için utanç verici. Arroyo, Arroyo, Arroyo geri yatırdı adamı. Arroyo! Çok iyi bir gol. Kenny Arroyo. Hadi bak, 1-1 olmasın o durum. Çok tehlikeli geliyorlar. Hayır hayır hayır. Oh. Hadi Udakay. Ricardo'ya verdi pasını. Çekti topu Ricardo. Evet, top hala kendisinde. Ricardo. Ricardo. Of. Uzaktan denemeye çalışıyorum ara sıra. Hadi iyi bir mesafeydi. Evet, Ricardo tekrar. Ernest Muçi'ye. Ernest Muçi Rafa Silva'ya verdi. Rafa Silva. Immobile aldı topu. Immobile. Gol. Gol. Hadi. Soyunma odasında 2-0'lık galibiyetle gideceğiz. İlk yarı başladı. Hadi alın oradan topu. Arroyo. Oradan alamadı. Taktik için oraya bas. Yok kardeş sağ ol. Immobile. Oradan. O gol. Ricardo ilk golünü attı ligde. Elandro Ricardo. Hadi hadi. Devam edelim. Böyle devam edelim. 3-0 yendik ya. Oradan da bir 6-0 falan. Çok iyi olur. Hadi Immobile. Immobile. Evet, kafa kafa kafa. Ay. İşte orada kaleciyle birlikte. Oradan çok büyük bir hata. Rafa Silva pasını verdi Immobile. Ortaya açtı. Arroyo. Ne yapıyorsun böyle? Ne yapıyorsun? 4-0 aldık lan maçı. Evet. Değerli izleyiciler, arkadaşlar. Yeni transferimiz bu. Dominic Calvert-Lewin. Henüz 27 yaşında bir forvet gitmiş. 6 overall'lık. Bu biraderi almaya çalışacağız. Bakacağız.
Neye biraz düşüneceksiniz kardeşim? Gelson Fernandes 1 asist. Rafa Silva 5 gol 4 asist. Immobile 5 gol 5 asist. Rashica 5 gol 1 asist. Arroyo 4. Arroyo sen de bir tane at oradan hadi. Hadi Arroyo. Evet. Tekrardan anlaşacağız. Hadi ya. Hadi. Hadi kardeşim bak önemli bir futbolcu. Zaten başka bir forvet aklıma gelmedi. Aklıma ilk sizin takım geldi. Sizden. Ha, anlaştık anlaştık. Hele şükür. Sözleşmesini de şey yapalım. Sözleşme konusuna gelince anlaşalım. Önemli diyor. Tamam o zaman hadi. 3 yıllık sözleşme süresi, serbest bedeli, serbest kalma bedeliniz yoksa şimdi maaş 1500 bence aldık aldık. Hoş geldin bizim takıma Calvert Lewin. Lewin diyeceğim ben buna. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Allah var ya biz bir psikopat takımız yani. Güçsüzlere yenilir, güçlülere şap şup şap şup yaparız yani. Onu sana şimdiden söyleyeyim. Kim istiyor? Lazio Galatasaray. Ersin'i almak istiyorlar. Bakacağız. Evet arkadaşlar, Ersin Torino'ya gitti. Yıllığına. Güzeldi be. 2020-21 yılında şampiyon yaptı takımı. Aga be. Salih Uçan da kiralık isteniyor. Vermem yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın.